Sevgililer Günü'nün etkisi alanına girdiğimiz bu günlerde ne konuşacağımız malum. High Five'ın on dört Şubat özel bölümünde ülkemizdeki ünlü sporcu çiftlere göz atacağız. Kimilerin birbirlerine sevgilerini göstermek için mecburi gördükleri, kiminin ise aman azıcık romantizm olur diye merakla bekledikleri bugüne özel biz de başka konu konuşamazdık tabii. Tahmin edersiniz ki kapitalist düzenden bağımsız olarak aşk bir emek ve sabır işidir. Ama aşıkları da beklete beklete usandırmamak gerekir. Hazırsanız biz de fazla söz uzatmadan çiftlerimize geçelim. Başlıyoruz. beş numarada Enes Ünal ve eşi Liza Ünal var. Milli futbolcumuz Enes Ünal gibi Belçikalı eşi Liza da bir futbolcu. Herkes onları beraber futbol oynadıkları sosyal medya paylaşımlarından tanısa da hikayeleri çok daha eski. iki bin on yedide başlayan aşk hayatlarını iki bin on dokuz yılında evlilikle resmiyete döken çiftin şu an tatlış mı tatlış bir çocukları var. dört numaranın sahibi güreş dünyasından geliyor. Ülkemizi olimpiyatlarda temsil ederek kadın güreşinde Türkiye'deki en iyi başarıyı almış olan ve mücadelesiyle tüm kadınlara ilham olan Yasemin Adar ve eşi milli antrenör Erdem Yiğit. Bu çiftin hem başarıları hem de aşkları hafızalardan kolay kolay silinmez gibi. Hatırlar mısınız iki bin on yedi yılında Yasemin Adar'ın dünya şampiyonu olduğu saniyelerde aldığı evlenme teklifini? Henüz minderden inmeden kimsenin beklemediği bir anda Erdem'den gelen bu evlilik teklifi nabzı hala iki yüz atan Yasemin Adar'ı ve tüm izleyenleri şok etmişti. Yıllar içinde demlenen bu teklif iki bin yirmi bir yılında demini aldı. Papyonlar takıldı, gelinlikler giyildi, imzalar atıldı. Bize de daha nice nice birlikte mutlu yıllarına ve darısı tüm isteyenlerin başına demek kaldı. High Five'ın on dört Şubat'a özel bölümünün üçüncü sırasında ise aşkları yıllanmış, yıllandıkça tatlanmış bir ikili var. Basketbol camiasının saygıdeğer isimleri Orhun Ene ve sevgili eşi Zeynep Gül Ene. Eski iki basketbolcu ve Galatasaray mezunu çiftin evlilikleri spor dünyasında gerçekten örnek gösterilecek cinsten. İki numara için voleybol camiasının kapısını çalıyoruz. Ülke voleyboluna verdiği katkılarla artık bizlerden biri sayılan Giovanni Guidetti ve milli voleybolcu eşi Bahar Toksoy Guidetti'nin evliliği spor camiasının en bilinir birlikteliklerinden bir tanesi. dokuz yıl önce attıkları imzanın ömür boyu sürmesi dileğiyle. Ve geldik bir numaraya. Bir numarada Cenk Akyol ve Naz Aydemir Akyol ikilisi var. Biri basketbolcu, biri voleybolcu olan çiftimizin hikayesi aslına bakarsanız ta lise zamanlarına dayanıyor. Cenk okulun basketbol oynayan gözde çocuğu, Naz ise ona platonik aşık üç yaş küçük minik bir voleybolcu. Gel zaman git zaman derken büyüyorlar ve işler değişiyor. Cenk ilk adımı atıyor ve o günden sonra hiç ayrılmıyorlar. iki bin on üç yılında attıkları imzalarla bugün evli, mutlu ve çocuklular. Tatlı mı tatlı oğulları Pamir'i maç sonu yayınlarından kesin hatırlarsınız. Çiftlerimiz şöyle bir yana dursun, siz on dört Şubat'ı çok da ciddiye almayın, olayı da öyle libidoya bağlamayın deriz. Hatta yalnızlık çektiğini düşünenlere de bir tavsiye verelim isterseniz. Canınız mı sıkıldı? Yalnız mı hissediyorsunuz? Annenizi, babanızı, kardeşinizi, akrabanızı, kaynananızı, arkadaşınızı arayın. <laughs> Unutmayın ki sevdiklerimizle konuşmak her zaman iyi gelir. Bambaşka konularla ve bambaşka gündemlerle High Five'ın sonraki bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Takıldım bir kere, bir kere takıldım. Milli futbolcumuz Enes Ünal gibi ve ben... Ne? Liza da bir futbolcu. <laughs> Futbolcu mu? Bunu şey terime yazın. Şimdi de çok tatlı bir çocuğa, çocuğa, çocuğa. Dört numaranın sahibi güreş dünyasından geliyor. Bak kız telefonuna. <laughs> Aç aç. Amani. Aynı zamanda mücadelesiyle aley aley a.
Aşk kaç beden giyer?
Bam bam bam. Galatasaray Lisesi mi? Lisesi. Lisesi. Sen bu adamı da konuşturuyorsun.
Şey var. Ee, niye eklemediniz onları?
Ne?
Ee, Orhun Ene hanımın ismiydi.
Şaka mı yapıyorsun abi? Söyledik onu.
Orhun Ene'yi.
Kamerayı çevirebiliyor muyuz sana? Mesela şey var, Enes var, Ünal. Eşi de futbolcuymuş. İnanamıyorum sana. Ta, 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 ta. Görümcenizi bağladığınızda ne kim bulursanız arayın. Dur yapma, yapamadım. Kapatma sakın.
Şöyle yapalım.